Çok fakirim ya. <laughs>
Ay çok güzel televizyon film izledim. Filmim de çok güzeldi.
Neyse dışarıya çıkayım en iyisi. Aa, oraya yeni zengin taşınmış.
Karnım da acıktı, birazcık yemek yiyeyim. Şöyle pasta yiyeyim.
Neyse gideyim de ondan birazcık yeme e, şey isteyeyim, elmas.
Yam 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 yam. Yemek yedim, çok güzel.
Gideyim de isteyeyim.
Televizyon izlemeye devam edeyim.
Tık tık tık. Tık tık tık.
Tam filmin ortasında kim geldi böyle? Çıkırt. Kim geldi? Sen kimsin ya?
Ben e, fakir melekim.
Ne istiyorsun söyle çabuk.
Şey, senden elmas istiyorum birazcık. Elmas var mı?
Elmas mı?
Evet.
Vermiyorum, git evimden. Bir de kafasını sallıyor bana ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle fakire verecek hiçbir şeyim yok. Sana verecek elmasım, zümrüdüm hiçbir şey yok, tamam mı? Ne biçim biri ya bu. Neyse birazcık dışarıya çıkayım da oynayayım bari. Ya ne oynaması, böyle tarlalarımı kontrol edeyim. Hmm, güzelmiş, tarlalarım büyüyor yavaş yavaş. Tarlalarım yavaş yavaş büyüyor şöyle. Evet, şurada market var, markete gitmek isteyenler gider. Şöyle köylüyle konuşayım, işler nasıl gidiyor. Köylü köylü işler nasıl gidiyor? Merak etmeyin hanımefendi, iyi gidiyor iyi. Tamam tamam, böyle iyi gitsin. Kötü giderse yani. İyi, güzel olmaz. Ay, benim bloğum kırılmış. Neden kırılmış ya? Neyse bende zümrüt var. En iyisi gidip tamir edeyim. Şimdiden uf, acıdım ya. Evi de çok şöyle güzel değil, sarmaşıklarla kaplı. En iyisi gideyim de ona vereyim bazen. Şey elmas, zaten bir sürü elmasım var yani benim. on bir tane elmas verirsem yeter. Fakir.
Efendim.
Bak sana elmas vereceğim. Gel gel.
Tamam.
Gel sana elmas vereceğim. Gel, üzüldüm şimdi. Evinde çok şey ya, değişik, hemen al. Al şunu ya, evi de çok değişik bir kokuyor ya. Evini kokuyor böyle ya. Çıkayım evinden.
on bir tane mi? Ne olur şey otuz tane verin.
Ne otuz tanesi be? Elmas mı beğenmiyorsun sen? Senden geri alırım elmasları, tamam mı? Şuna bak ya sen. Allah Allah, hala elmas istiyor. Elmas beğenmiyor.
Bir tane e,
Neyse evim de çok güzel benim ya. Kılıcıma bakın ya.
ay neyse ki gideyim de kendime şey alayım.
Demirden. Televizyon izlemeye devam edeyim. Başlat. Hmm.
Çorba ile bir tane saat.
Evet çok güzelmiş ya benim. Neyse şöyle dışarıya çıkayım da birazcık dolaşayım. Şöyle mis gibi hava kaçırmamak lazım.
Şöyle çorba alayım. Aa, patates var.
Kaçırırsak yani sonunda şey olur. Şöyle bir ev var burada. Yani biçim ev. Hiç güzel değil ev. Şurada da elmas ev var.
Neyse.
Neyse birazcık dolaşayım. La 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 la.
Altı biraz.
Örümcek ne yapıyorsun burada ya sen? Geber geber. Ay bana da saldırıyor bir de. La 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 la. Merhaba fakir.
Merhaba.
La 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 la. Ben de gidip kendime saat alayım birazcık. La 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 la. Gideyim kendime saat alayım. yirmi yedi tane elmas. La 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 la. La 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 la. Karnım da acıktı. Eve gidince yemek yerim artık. La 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 la. Şöyle gireyim. Merhaba, kolay gelsin marketçi. Merhabalar. Neyse ben bir tane saat alacaktım. Saatiniz nerede sizin? He, buradaymış. Dur köylü ya. Köylü de gitti. Annesi hastalanmış. Neyse market kalsın, bir şeyler aldığımda koyarım. Neyse evimde süs olarak bunlardan alayım. on tane yeter. Zaten on tane elmas. Biliyorum ben buraları. Kaç taneydi bekle? on taneydi. Evet. Şimdi ise şey alacağım kendime bir tane saat. Saatler kaç liraydı? Heh, hatırladım, bir liraydı, tamam. Veriyorum bir liranı. Ay gitti zaten. Neyse en iyisi gideyim en iyisi. Merhaba fakir. Ay fakire ne oldu be az önce? Neyse artık evime gideyim. Saatimi de aldım. Şimdi evime şey bunlardan yerleştireceğim. Şu bloğumu da koyayım. Neyse. Umarım yeter. Yetmezse tekrar geri alırım. Şu fakir de. Ay ne oldu ya yanlışlıkla. Neyse şimdi ne yapayım? Biraz daha almam lazım ya. Olamaz ya. Yetmedi, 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 yetmedi ya. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Neyse saatimi de aldım. Ay yanlışlıkla buraya koydum. Neyse. Neyse artık evime gideyim de bunları yerleştireyim. Yavaş yavaş akşam oluyor zaten. Ay ya yine yanlışlıkla koydum. Neyse bunu elime alayım da. Evet yeter umarım. Yeter yeter ya. Yetmezse ben ne yapacağım tekrar. Neyse. Evet yetti. Çok güzel çok güzel. Şöyle bunu da bir baş köşeye koyalım halamın yerine. Neyse bahçeye koyalım bunu da. Fakire veririm. Fakir.
Efendim.
Bak sana ne vereceğim. Aç kapını tık tık tık. Bak sana ne vereceğim. Al bunu.
Aa sağ ol, çok güzel. Ama bir tane
Neyse evime gireyim. Artık akşam oldu, yatma vakti. Karnım da acıktı. Yemeğimi yiyeyim yatayım. Ama pasta yenmez bu vakte de. En iyisi balık yiyeyim. Balık var mı ya? Evet var. En iyisi balık yiyeyim.
Bir buçuk olmuş ya.
Birazcık balıklar yiyeceğim. Üç tane balık yiyeyim yeter umarım.
Hmm, ya bu kadar yeterli ya. Çok fazla balık yemeyeceğim. Karnım ağrıdı ya. Ay. <coughs> Ay karnım çok ağrıdı ya. Neden bu kadar balık yedim? En iyisi yatayım. Şöyle geceliklerimi giyeyim. Gecelik giymemiz lazım çünkü. Üstümdekiler gece, gecelik değil zaten. Üstümdekiler mayo. Çünkü denize gitmiştim ben. Şaka şaka, tabii ki de mayo değil.
Hmm.
Şöyle gideyim de geceliğimi giyeyim. Aynen tamam, geceliğimi şimdi giyeceğim. Ay ne yaptım be ben? Şöyle giyeyim geceliğimi. Evet artık yatma vakti. Neyse yatayım, saatte böyle kalsın. Hamps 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 hamps. Am, sabah oldu ya. Çok iyi uyudum. Neyse sandıktan şöyle bunları koyayım da.
Yani gideyim de şu zenginden birazcık daha birazcık elmas isteyeyim.
Neyse. Neyse üstümdeki gecelikleri de çıkartayım. Sonra gecelikle gezdiğimde benimle dalga geçerler. Neyse şöyle koyayım.
Tık tık tık.
Acaba nereye koysam bunu da ya?
Tık. Tık tık tık.
Aa, biri geldi. Fakir gelmiş yine. Fakir ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun fakir benden?
Şey, senden birazcık elmas istiyorum.
Tabii ki de hayır ya. Her gün elmas elmas elmas. Ya verse miydim ya?
Yok.
Bence vereyim vereyim. Zaten bir sürü elmasım var ya. Yetmezse de şuradaki bloklardan dönüştürürüm. Gideyim de bayağı vereyim şuna. Fakir.
Efendim.
Gel sana kırk yedi tane elmas vereceğim.
Oo, çok güzel.
Al al.
Teşekkür ederim.
Vereyim. Şöyle vereyim sana. Hadi iyi günlerde kullan. Çok fazla da harcama onları. Birazcık kalsın.
Tamam.
Saate bakayım. Saat beş olmuş ya. Ne ara beş oldu. Neyse kahvaltımı yapayım.
Bende on bir tane elmas vardı.
Nam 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 nam.
Acaba
Neyse birazcık dolaşayım. Tarlama bakayım. Tarlamı da artık toplamam lazım. Kazma neredeydi benim? Kazmayı alayım da tarlayı toplayayım yani öyle kalmasın. Tekrar ekmem lazım çünkü nerede benim şu kazmam? Eh işte burada kazma. Bu kazmayla bugün kazacağım.
gideyim de şu dört tane elmasla altın elma alayım biraz.
Neyse gideyim de birazcık. La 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 la.
Evet, dokuz tane altın yeter. Herhalde hatırlıyorsam e, e, dört tanesi yedi T L'ydi, evet.
Şöyle geri ekeyim sonradan. Neyse. Ektim, çok güzel. Neyse gideyim de şunları ekmeğe dönüştüreyim. Gideyim de ekmeğe dönüştüreyim bunları. Nerede? He. Ekmeği şimdi bunları dönüştüreceğim.
Evet, alalım.
Acaba kaç tane ekmek çıkacak? Aa bir iki tane çıktı. Bunu da fakire vereyim artık.
Evet, altı tanesi yedi T L'ydi.
Fakir.
Efendim.
Gel gel sana iki tane ekmek vereceğim.
bir, üç, dört, beş, altı.
Hayır olsun.
Tamam. Sağ ol.
Gel. İki tane ekmek al çabuk. Gel neredesin?
Hı.
Markette gördüm de seni. Al bak gel neredesin? Gitme.
Gelsene fakir. Bak burada ekmek.
Ben buradayım. Ha, tamam aldım.
Ekmek. Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Saat kaç? Ay saat yedi olmuş ya.
Sen de yani.
Yavaş yavaş akşam oluyor baksana. Neyse en iyisi eve gireyim.
Sağ ol zengin.
Önemli değil, rica ederim. Neyse gireyim de.
Şey, bana şu şeylerden biraz daha verir misin?
Neylerden?
Şu evini süsleyen ağaç şeyleri var ya.
Ama onlar markette satılıyor. Ben marketten aldım. Şuna bak ya, sanki ben de arar onlardan.
He. Neyse gideyim de alayım onlardan.
Neyse. La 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 la. La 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 la.
Alayım şöyle. Herhalde bir lira. Bana yeter.
Bir lira. Bir lira, bir lira. Ben bir tane elmas alayım ya. Bir lira dedim de bir tane elmas alayım. Neyse şu ekmek bunları da koyayım artık ya. Ne yapacağım ben bunları?
Gideyim alayım.
Şöyle kazmayı da koyayım. En iyisi birazcık daha tohum ekmem gerekecek. Tohum lazım bana. Evet. Nerede benim küreğim? İşte burada. Şimdi bununla kazacağım. Kürek derken yani şu tohumları da ekeceğim. Neyse gideyim de kazayım, ekeyim şunları. Koşayım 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 ekeyim şöyle.
Evet, şöyle dört.
La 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 la.
Dokuz lira. Bunlar.
La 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 la.
Bunlar çok güzel olacak evime.
Çok güzel, bunlarla zaten kazılıyor böyle. <clears throat> Şöyle bunlardan toplayayım da. Bunlarda tohum çıkıyor çünkü.
Evet.
Yavaş yavaş da akşam oluyor. Evet, tohum bir tane çıktı. Bunları aa, iki tane tohum oldu. Ben görmeden ay bayağı tohum var. Dört tane oldu.
Ben de zengin gibi evimi süsleyeceğim.
Neyse en iyisi toplayayım şöyle.
Evet, çok güzel oldu.
Ha, çıkmıyor artık. Ha, çıktı, altı tane oldu. Acaba yeter mi altı tane? Ama birazcık daha toplamak lazım. Şöyle toplayayım. Ya domuz çekil ya.
Çiçek aldım. Acaba çiçek var mıdır daha fazla?
Vallahi.
Dur. Elmas alayım.
Ay bir de bahçemi süslemek için çiçek alayım ben. Gideyim de çiçek alayım birazcık.
Şöyle.
Şöyle bunları tohumları ektikten sonra çiçek toplarım.
Ben gideyim. Şöyle çiçek alayım.
Umarım tohum, umarım tohumlar yeter. Çünkü daha fazla bunlardan toplamak istemiyorum.
Şöyle gideyim de alayım.
Şöyle hemen. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük Zengin Fakir oyunumuz bu kadardı. İkinci bölümüne gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın ve yorumlarda ne vuruyorsun ya?
Görüş. Aa, pardon.
Yorumlarda devamını istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.